Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Ee, sahnede düştü herhalde ya kalp krizi geçiriyor. İlk defa sahnesinde böyle gördüm onu. Çok mutsuz ve cansızdı. Ee, Volkan Konak sahnesindeyiz. Ee, sahnede düştü kendisi. Şu an müdahale yapılıyor sağlıkçılar tarafından. Ambulans şu anda çağırdık 112'i aradık geliyor. Sağlıkçılar şu anda başında. Şu anda Volkan e, Konağı kalp masajı yapılıyor, durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım, tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda. Volkan Konağı şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Lan şimdi hanımın çoğun çoğunu çoğun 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 çoğun. Ya gerçekten çok üzüldüm ya. Volkan Kona'yı çok seviyordum. Hayranıydım kendisini. Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık sıhhat verir. Bu Ramazan bayramının hürmetine Thank yeah. you. Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Ee, sahnede düştü herhalde. Ya kalp krizi geçiriyoruz. İlk defa sahnesinde böyle gördüm onu. Çok mutsuz ve cansızdı. Ee, Volkan Konak sahnesindeyiz. Ee, sahnede düştü kendisi. Şu an müdahale yapılıyor. Sağlıkçılar tarafından. Ambulans şu anda çağırdık 112'yi aradık geliyor. Sağlıkçılar şu anda başında. Şu anda Volkan e, Konağı, kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda. Volkan Konağı şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Lan şimdi hanımın çoğun çoğunu çözeceğim. Çoğun çoğun çoğun. Ya gerçekten çok üzüldüm ya. Volkan çok seviyordum. Hayranıydım kendisini. Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık, sıhhat verir. Bu Ramazan bayramının hürmetine